Her zaman yüksekte G T A Online'da yapılacak şeyleri göstereceğim size. Bunu Türkiye'de yapan çok az var. Hadi ben size göstereyim. Çünkü yeni başlayanlar falan var oyuna. Şimdi ev alıyorsunuz. Ev alırken high end alın. Medium falan almayın, low end falan. Onlar çok kötü oluyor. Şimdi bakın ben bütün heistlerin hepsini bitirdim. Heistler şunlar. Şu iki kişilik en üstteki. dört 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 diye gidiyor gördüğünüz gibi. Bir de bunlar yaparken bayağı eğlenceli oluyor. Ben zaten videolarım falan da var. Şu an size gösteriyor olacaksın gibi. Buraya E'ye basıyorsunuz. Sizde bu şu olacak ya da bu olacak. Hangisini yaptıysanız büyük ihtimal bu var. Burada Enter'a basıp parasını ödüyorsunuz işte on bir bin falan ya da yüz bin dolar. Parasını ödedikten sonra girdiğiniz zaman hem bunlar daha fazla veriyor bir daha yaptığınız zaman. Çünkü profesyoneliniz bir tık artıyor. Zorluk bir tık arttığı için. Bu şekilde hem eğlencesi hem de parası ikiye katlanmış oluyor. Aslında bu yapılabilecek bir şey değil ama gene de ben size göstereyim. M'ye basıyorsunuz burada. Buradan Vehicles diyorsunuz. Hani arabalarım. Sonra şurada bakın. E, araç ulaşımı var. Bunu everyone yaptığınız zaman herkesin arabanıza biner, patlatır falan, götürür oraya buraya. Bunu passengers yaparsanız sadece yolcu yerine biner. Bu kimse, yani sadece siz. Arkadaşlarınız öbürkü grup da onu boş verin. Grup herkes. Ben bunu passengers yapıyorum, siz öyle yapın. Evet, şimdi burada bir tane uçak okulu var. Bunu e, bilenler var mı bilmiyorum ama offline'da vardı bu. Haritada bakın tam burada havalimanında. Şimdi buna girdiniz. E, şimdi bakın böyle geliyor size. Bunu yaparken kimse size saldıramıyor. İlk yirmi bir saniye, yirmi iki saniye falan jeneratör yapıyor. Şimdi sekiz, bakın şöyle tersten looping yapıyorsunuz. Ne demekse artık Türkçesi. Hop. Bayağı da zevkli aslında ya. Hani hem uçuş beceriniz artıyor oyundaki. Bizi nereye götürüyorsa artık. Hop. Bakın gördüğünüz gibi pilotluğuma laf edemem. Zaten heist'lerde falan da hep ben uçururum ya şeyi, uçağı. Evet, bir sonraki konumuz gene bu ara bilgi. Helikopter durakları ya da hani lokasyonlar diyelim. Şimdi birincisi tam burada var. Şurada var. Kesinlikle şurada yüzde yüz oluyor. Buradaki havalimanı da var. Tam şurada. Bakın tam burada. Bir de şurada bir yerde alıyor. Ben zaten bir kere daha göstermiştim onu. Evet, şimdi iki tane aktivitemiz var gördüğünüz gibi burada. Birincisi gördüğünüz gibi buradaki tenis sahası, ikincisi de golf. Şimdi ben golfe gideceğim. İkisinden birine gidebilirsiniz. Bakın bir de şurada varmış. Orada gösteriyor yani, işareti var. Heh. Ya kötü vurdum. Neyse siz yaparsınız. Ben bu işten pek anlamıyorum. Şimdi ikincisine geldik. Tenis demiştim ben size. Bakın bu tek kişi oynanmıyor olabilir. Bir girdik, selamünaleyküm dedik ama evet. İki kişi istiyor bu. Yani oynayamayız. Ama tabii sizin arkadaşınız varsa oynarsınız. Ben şu an tek başıma girdiğim için oynayamadım. Şimdi ikinci keyfimiz işletmeler. Buraya geldik. Buraya çok kez gördünüz. Hatta videosunu bile yapmıştım ben. Ondan dolayı şimdi size sadece buraya gösteriyorum. O bana bomba atabilir.
Böyle ikisini de öyle eline... Ne oldu ya? E, ikisini öldürdüm ben. Evet, başka bir eğlencemizde gördüğünüz gibi buradan Canyon Trails diyor, yani şu Çilat'ın başlangıcı gördüğünüz gibi. Bu arada falan ayrılıyor ya da şuradan da girebilirsiniz. Önerim daha motordur ama ben de şu an yolda giderken bulamadım. Burada arkadaşlarınız alarak özellikle bisiklet var ya, bisikletle yap, kesin yapacağız biz. Yani bayağı keyifli olacağını düşünüyorum. Tabi böyle hızlı gitmek pek güzel değil ama hafiften şöyle bir çıkan bırakacağım. Çünkü zamanım az. Bu Çilat bayağı uzun. Böyle olduğuna bakmayın. G T A San Andreas'taki böyle yılan gibi dolanıyor diyor sürekli. Bisiklet burada çok güzel ya yani. Hem motor gibi hızlı gitmiyor hem de stabil gidiyor. Düşmüyorsunuz falan. Bakın burada paraşütler falan da var. Hatta paraşüt alayım atlayalım ya. Önümü göremiyorum ki. Allah ne yaptım lan? Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Ben yapamadım. Siz yapın. Daha, dağın tepesine çıkamadım beyler. Motorum gitti aşağı. Buradan amacımız paraşütü atlamaktı. Yani şöyle bir şey. Bunu beceremeyen insanlar da var. Bak böyle açıyorsunuz. En üstten yaptığınız zaman çok daha güzel oluyordu. Bir de gündüz yapın bunu ya da akşam üstüne doğru falan. Yani ben yapamadım. Motor ta aşağı gitti, sürüklendi ya. Şu yol garanti çıkartıyor sizi. Tabii ben F'ye basmasaydım orada göstereceğim size rezilliğimi. Bakın tabularda falan geldim. Taburda kaldım. Gördüğünüz gibi. Aslında bayağı da güzel ya. Oyun G T A altının çıkmaması nedeni bu işte. Oyun çok güzel. İnsanlar oyun istemiyor. Mümkün olduğunca yola yakın inerseniz eğer, hani araba çağırırken mekanikten daha az olur. Uğraştırmaz sizi. Şöyle şu köprüye inelim ya. Evet. Böyle ineceksiniz yalnız. Şap diye vurup suratınızı vurmazsanız olmuyor. Şimdi ikinci eğlencemizi online açtık. Buradan jobs dedik. Play job dedik. Rockstar Created dedik. Bakın şimdi burada M R C modlar var. Bunlar bildiğiniz full eğlence modu. Araba versus insan falan hepsi burada. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bunları hiç oynamamışım ama. Bunlar ne olduysa bilmiyorum. Stunt Racer'lar, Racers yani bu bildiğimiz stuntlar ya. Şunlar. Gördüğünüz gibi G T A beşi G T A beş yapan, online online yapan görevler. Hepsi burada. Bizim Recep İvedik'in arabası versus üç polis. Biz bunu arkadaşlar en sevdiğiniz mod bu. Bakın gördüğünüz gibi. Araba yavaş. Burada gidip puanları toplamaya çalışıyorsunuz. on beş tane puan var. Ya araba kazanıyor ya da polisler kazanıyor. Toplayamazsa süre biterse polisler kazanıyor. Şimdi şu elimde gördüğünüz altın tabanca. Bunu oyunda alamazsınız normalde.
Gördüğünüz gibi. Hatta koyarken de animasyonu vardır bunun. Telefonu açtığınız zaman ben bunun videosunu çektim. Burada mesaj geliyor size. Böyle dağlara falan geliyor. Oradaki kutuları falan açıp top alıyorsunuz ve iki yüz elli bin para veriyor eğer elli tane N P C öldürürseniz. Evet, eğlencenin hepsini sıraladım. Daha çoğu vardır ama yani videoda sığmayacak artık. Spoiler vermeyeceğim o gidip görevlerle alakalı. Gidin kendiniz keşfedin çünkü çok güzel görevler. Şuna bak, sanki farklı bir dağ var gibi ya. Neyse, hadi iyi eğlenceler.